Silivri projemiz bin beş yüz on üç konuttan oluşuyor. Bunun yüzde doksan beşi iki artı bir. Bir adet üç yüz kişilik cami, yirmi altı derslik, dört laboratuvardan oluşan bir ilköğretim okulu, bir tane de sağlık ocağımız var projemizde. Biz göreve geldiğimizde, ben Ağustos ayında göreve gelmiştim, bir durum tespiti yaptık bu projeyle ilgili. Üç etapta ihale edilmiş bir proje bu proje. İki firma iş programına uygun ilerliyordu. yüzde yetmiş seviyesindeydi inşaatımız. Fakat bir firmamız ekonomik sorunlar nedeniyle iş programının gerisindeydi. O da yüzde elli elli beş seviyelerindeydi. Bu süreçte firma da konkordata ilan etti. Hukuk çerçevesinde bir model geliştirdik. Ay sonuna doğru tüm inşaatları teslime yüzde yüz hazır hale getireceğiz. Bu projedeki vatandaşlarımız alt gelir grubu. Nisan ve Mayıs ayı ödemelerini erteledik. Mayıs'taki ara ödemeyi de dört eşit takside böldük. Salgın süreci bitmeden şirket olarak kura çekilişini yapmayı düşünmüyoruz. Sebebi de bin beş yüz konutlu bir proje. Yaklaşık altı bin tane insan yaşayacak. Bu sirkülasyon şu, şu gün şartlarında risk oluşturuyor.